on beş altın bilezik malumunuz herkeste ekstra bir patlama yaşattı. Yani hırslar gün yüzüne çıktı böyle, inanılmaz, sizi tanıyamıyorum. Vallahi sıcağı sıcağına bir konuyla başlayacağım. Şimdi Fadime Hanım'ın tadımındayken ortalık karıştı. Çünkü Fadime Hanım öyle bir iddia ortaya attı ki yani gerçekten şaşırdım. Ben bile şaşırdım bakınız. Bir izleyelim. Ardından merak ediyorum bu konuyla ilgili açıklaması ne olacak kendisinin. Bakalım bu iki puan hangi geline gitti? Açtık.
Lezzetini beğenmedin, tadı eksik dedin, kuru dedin ve beş verdin.
Hepsi kuru, hepsi kuru.
Bak beni dinle. Çok sinirliyim. Bak gerçekten çok gerginim.
Ne yapalım?
Tabağıma, tabağıma bir, tabağıma bir tane kötü yorum yapmadın.
Gerginsen gerginsin, biz de gerginiz.
Bir tane kötü yorum yapmadın.
Sayıp durma bana, sayıp durma. Senin kaynan gidiyor tuvalette oturuyor, milleti dinliyor orada.
Ne de?
Kaynana gitmiş tuvalette oturmuş, kapıyı da kilitlemiş orada milleti takip ediyor, ayak seslerine bakıyor.
Ha.
Kim geldi, kim gitti.
Ben mi?
Ee,
Ben mi?
Ee,
Sen ne diyorsun ya?
Allah
ya.
Ağzından çıkan lafı kulağın duyuyor mu senin?
Duyuyor, duyuyor.
Ne diyorsun? Ne münasebet ya?
Sen şu an çok büyük iftira atıyorsun.
Ay, ay ne biçim. Dalavereyle puan almaya çalışıyor, dalavereyle bilezik almaya çalışıyorsunuz.
Kabul etmiyorum, kabul etmiyorum. Ne diyorsun sen
Dali...
İster et, ister et.
ya? Sen ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Duyuyor.
Ne münasebet?
on beş bileziği aldı, almak için bizlere neler yapıyorsunuz ya?
Bir şey söyleyeyim mi?
Hırsa girdiniz, hırsa, hırsa.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Bir dakika, bir dakika, neler oluyor?
Asla kabul etmiyorum Aslı Hanım.
Bir dakika.
Aa,
Sen nasıl bir iddiada bulundun öyle Fadime Hanım?
gördüm.
Kamera görüntüleri var, çıkarılsın.
Bak çok ciddi bir iddia. Tuğba.
Her şeyden beni vurmaya çalışıyorlar.
Ablacığım.
Tuvalet mevzusu nedir ya? Yakışır mı sana? Koskoca kadınsın sen ya. Ben bugün buradan elenmezsem sizin açıklarınızı buraya bir, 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 bir ben sereceğim. Benim yok ama senin çok açığın var.
Neymiş açığımız? Açığım nerede?
Senin nasıl tabak bulduğunu hepsini patlatacağım burada. Bekle.
Çatla Tuğba.
Sen, <laughs> seninle Fadime teyze finalde görüşeceğiz.
Vay vay vay. Bu nasıl sözler?
Evet öyle.
Bu nasıl iddialar? Evet Fadime Hanım.
Öyle, öyle aslanım.
Niye öyle?
Lavabolara gitmiş, kapıyı da kilitlemiş
Hmm.
Ha.
kabinden arkada.
Ha?
Çıkmıyor.
Tuvalette de çünkü kapı kilitlenmez.
Sessiz sessiz orada oturuyor.
Halka açık lavaboya gidilir. <laughs> Kapı kilitlenmesi lavaboda olmaz çünkü.
E, kilitlemiş arkada.
Lafa bak, de, diyene bakarım,
Çık.
on beş yirmi dakikadır oradaymış ama.
diyen kim diye. Ne, neymiş?
on beş
on beş yirmi dakika
Peki
yirmi dakikadır.
çık.
o on beş dakika içinde ben girdim mi oraya?
Sen gitmedin.
Gitmem ki, ben normal zaten tadım arasında kasıtlı tuvalete gitmiyorum.
Sizin burada işiniz vardı.
Olur da birisi bir laf söyler diye.
Sen neye gideceksin? Menekşe Hanım oradaydı.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Arıyorum yok, gözüm arıyor yok.
Bir dakika, bir dakika.
Peki
Fadime Hanım, şimdi sizin iddianız ne?
ne?
Yani şimdi e, ekip arkadaşlarımız sürekli kayınvalideler ve gelinlerin yanında. Sizin hani karşı, karşılaşma ihtimalleri sıfır.
Evet.
Şimdi ben sizin iddianızı gerçekten tam olarak anlayamadım. Hani neyi ima ediyorsunuz, neyi iddia ediyorsunuz bir anlatır mısınız?
Ben, bence bunlar orada oturup milleti dinliyor. Kaynanalar ne konuşacak?
Tam millet
Kim ne bitiyor verecek?
Allah Allah.
bir şey söyleyeceğim.
Nasıl bulabilirim?
Bir dakika.
Nasıl bileziklere sahip olabilirim? Bu hafta on beş var ya bugün.
Gerçek ben konuşabilir miyim?
Menekşe Hanım diğer kayınvalideleri mi dinliyor?
Evet evet.
Kayınvalide yani gelin değil.
Tuvaletleri dinle.
Gelinler yok, gelinler burada.
Peki kayınvalideleri dinleyip ne çıkart, ne oradan alacak, ne çıkartacak?
Belki lavaboya giderler, ben duymazlar. Bilezikleri alacak, ne alacak? Puan verecek, puan
Menekşe Hanım buyurun.
Para kazanıyorlar demek ki.
alacak.
Buyurun.
Şimdi aslanım bir kere bilezikler tuvalette değil.
Derdi bilezikler.
Birincisi. İkincisi orada yuvarlak masa toplantısı yok. Ben kimden ne duyabilirim? Muhabbet sohbet de olmaz tuvalette.
Ayrıca o kadar da durmaz yani bir insan.
Yani evet. Yani şimdi sen bizi yere çekmeye uğraşıyorsun ya, dibe batırmıyor. Bak kendin batıyorsun dibe. Dikkat et.
Yo.
Asılsız iddialarını ispatlayacaksın o zaman.
Yo.
İspatlayacaksın. Kanıt getir o zaman. Ne münasebet ya, kara çalmak bu kadar kolay mı? Yani hiç kesinlikle kabul etmiyorum.
Ne yalan söylesin Menekşe abla?
Kesinlikle.
Ne yalan söyleyeyim ya?
Hayır kesinlikle.
Yalan söylüyormuşum.
Hayır, emin olduğu konu ne?
Yalan söylüyorsun tabii.
Asıl yalan sen söylüyorsun be.
Fadime Hanım.
Ben yalan söylemem.
Uh. Ha.
Kara çalmaya uğraşıyorsun bana ama kendine çalıyorsun.
Sen kim oluyorsun beni yalancı çıkarıyorsun ya?
Evet yalan söylüyorsun. Allah Allah.
Ay hiç yakıştıramadım.
Aslanım ben sadece şunu söylemek istiyorum.
Koca koca kadınlarsınız.
Evet hiç bravo.
Düştüğünüz şeye bak. Sen yalancı, ben yalancı.
Çok ayıp.
Vallahi şaşırdım zaten çıkışlara.
Beni yalancı çıkarıyor bir de ya.
Tek şeyi,
Yalancısın.
Tek tek
Ne
Ha olur.
konuşalım.
alaka ya?
Sen kendi yanında oturana söyle.
Rica ederim hanımlar ya, yapmayın lütfen. Ne diyorsun Emsal?
vallahi ben de üzüldüm. Biz e, mutfaktayken e, tadım esnasında söyledi. Sadece orada söylediğinde ben de şuna katılabilirim. E, tuvalete gittiğimiz zaman bir tane kapı sürekli kilitli.
Ya ne alakası var?
İşte bak, emsal da
Hani
Onu bak
diyor.
ama ben tabii ki hiç yani
Berna da aynısını söyledi.
Kim var o tuvalette?
hiç ben e, biz girerken şöyle söylüyoruz.
Sözde ben.
Kayınvalideler var mı? Kayınvalidelerde gelinler var mı diye giriyorlar. Hani bir
Tamam.
Evet.
sıkıntı olmasın diye. Ama tabii ki gittim de gördüm orada e, saatlerce oturdu bir tüyo almak için diyemem. Ama bir kapının kilitli olduğunu görüyorum.
Tamam, şimdi ben bir soru soracağım.
Ama
Emsal'in dediğini çürüteceğim. Emsal, kaç tane lavabo kullanabiliyoruz orada?
ben e, yani bir tanesi arızalı yazıyor tane.
Hayır.
Sadece.
Tamam. İki tane kullanabiliyoruz. Bir tanesi hep kilitli miydi?
Bir tanesi kilitli ama ben arızalı bir tanesinde yazıyor. Şimdi arızalı yazmayan kilitliydi.
Tamam.
Bir tanesi boştu.
Zaten iki tane lavabo, orada lavabo var kullandığımız.
Evet.
Her zaman da gir, bak girilirken soruluyor aslanım.
Evet.
Kayınvalide de gel ve tadım yapmayan kayınvalideler kay, diğer kayınvalidelerden de korunuyor.
Kimse var mı diye.
Anladınız mı? Orada bir tüyo, kayınvalidelerden tüyo alamaz.
Aynen.
Çünkü Ayşe Hanım tadım yaptı ya, Fadime Hanım'la görüşmesi yasak.
Bravo, doğru biliyoruz.
Evet, orada alamaz zaten.
Şimdi burada heh, buradaki mesela diyelim e, Buse Hanım e, başka bir buradaki ekipten biriyle.
Evet. Hal böyle iken.
Aa, Tuğba'nın tabağı çok kızarmıştı mı diyecek. Umrunda değil ki, o tabaklamayı yapıyor çıkıyor. Ayrıca şef yapıyor. Şef erkek tuvalete mi giriyor? Vallahi delireceğim.
Buyurun Fadime Hanım cevap verin.
Tuğbacığım başka ne diyeceksin? Tabii öyle bahaneler uyduracaksın örtbas etmek için. Ne diyeceksin ya?
Bana bak, ben mantıkla cevap veriyorum. Bana mantıklı cevap ver.
Ne, neresi mantık ya?
Sen tadım yapmış bir kayınvalideyle aynı anda tuvalete giriyor musun?
Peki Hanife bir şey soracağım sana. Şimdi kayınvalidenin bu iddiaları karşısında Hanifeciğim sana soruyorum ablacığım.
Dürüstçe onaylıyor mu?
Yani sen sessiz kaldın. Hmm, Fadime Hanım'ı destekliyor musun Hanife?
Destekliyorum, yalan söyleyeceğini düşünmüyorum.
Hayır yalan değil. Yani böyle bir fikre sahip.
Ay yazıklar olsun ya.
Şimdi bu e, kanıtlanmış bir şey değil.
Şey söyleyecek.
Bu onun fikri tamamıyla.
Hayal dünyası.
Aslında
Sen bu fikre katılıyor musun ablacığım?
yani bu hafta on beş tane bilezik var.
Tamam onu biliyorum.
Yani o hırs gözlerini zaten biliyorsunuz e, Tuğba'nın hırsını. Her şeyi yapabilir. Her şeyi de yaptırabilir Tuğba. Ben bu kanıdayım.
Neyi, ben mi?
Biz evet hırslanmışız.
Yaptırabilirsin. Hırs.
Evet Emsal.
Sadece Allah aşkına.
Yani şöyle söyleyeceğim Tuğba, bir saniye. Ben e, Fadime ablanın söylediğine istinaden dedim ki sadece bir kapı kilitliydi. Ben iki tane bile kullanıldığını bilmiyorum ama ben Menekşe ablanın böyle bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Bir de oradan ne tüyosu alabilir?
İşte onu soruyorum. Ben de diyorum ki sağdan vurdunuz, yemekten vurdunuz. Yaptın olmadı, yapmadın olmadı. Yani tuvalette oturup Menekşe abla dinleyerek beni nasıl bulabilir?
Ben bir şey merak ettim.
Demek ki art niyetli bunlar böyle tabak buluyorlar.
Dinliyorum.
Birbirlerine tuvaletten tüyo veriyorlar lavabodan.
Duvarlara yazıyoruz.
Ee, bilemiyorum artık duvarlara mı yazıyorlar, ne yapıyorlar? Ben üç senedir burada yarışıyorum. Ben böyle bir şey yapsam bugüne kadar çıkardı. Ben ya gelinler de biliyor. Kayınvalideleri şurada kahve alırken bile odanıza gidin diye bağırmıyor muyum ya?
Tuğba niye ağlıyorsun?
Biz ben
Vallahi ben ağlamıyorum. Ben sinir krizi geçireceğim. Artık yoruldum. Ben o bakın ben on beş bileziği ben on beş
Her şeyde ağlamanın arkasına sığın.
Aynen öyle.
ağlamıyorum, sinirliyim. Ben on beş bileziği kafama koysam öyle de böyle alırım. Rakip bile koymam bunları karşıma.
Ya.
Beni sinirlendirmesin. Bana burada iftiralar atmasınlar.
Savunuyoruz, bizi de gömüyor arada.
Sana demiyorum.
Ya sana
Ama
Buradan bahsediyorum ben.
demez şu anda, onu savunuyorsun sen.
ama sen genel konuşuyorsun. Bak şimdi sen yaşın yanında kuru da yanar diye tabir var ya. Yok, kurunun yanında yaş da yanar.
Evet.
Kişi bak kişi kendinden bilir işi.
Aynı onun gibi.
Ben Fadime teyzenin demek ki böyle tiyolarla Hanife'nin olmamış tabaklarını kimse vermiyorken gelip beşi veren o.
Değil mi?
Ne demek ya ya ya?
Ee, geldi Menekşe abla dinledi, beni mi buldu? Ne zaman zaten beni bulmuş? Ben göz teması bile kurmuyorum. Yazık günah değil mi ya? Benim o kadar emeğimin üzerine tuvalette Menekşe on beş dakika duruyordu.
Diyene bak.
Nefesim kesiliyor. Allah'tan korkun ya. Ya neden bu kadar üstüme geliyorsunuz? Yazık günah bana değil mi?
Tuğba.
Ben hayırdır?
Ben çok lavaboya gidiyor, lavaboya gidiyorum arada.
Evet. Ha.
Öyle heyecandan herhalde varmış gibi sürekli yok.
Evet. Bir şey mi duydun?
E, kayınvalidemle Menekşe teyze masada oturuyordu ne zaman gitsem zaten.
Evet.
Ya buna kimse inanmaz zaten.
E,
Ayşe at çamuru bizi kazdı.
e, lavo, yani içeride tuvalette hiç görmedik. Bir Tuğba geldi, ben lavabodaydım. İçeride kayınvalide var mı dedi. Hayır benim dedim.
Sormadan girmem ya. Girmem, yemin ederim.
Hayır benim dedim.
Bütün gelinler de duymuştur. Kapıdan girerim. İçeride kayınvalide var mı diye sormadan girmem.
Hadi bir de ağla şimdi.
Ya sen bak benim gibi bir insana ya ve çoğu gelin sormuyordur içer.
Yani hep ağlıyor ya.
Ben e, tuvaletteyken ayak tıkırtısı duysam kayınvalide misin diye sorarım.
Evet, az önce başımıza geldi. Kim var dedi. Ben Ayşe dedim. Tamam Ayşe abla dedim.
Sen, sen tadım yaptın tamam Ayşe abi. Vallahi sorarım.
Bakın tekrar söylüyorum. Şimdi gelinlerimizin ve kayınvalidelerimizin sizin başınızda bizim ekip arkadaşlarımız yok mu?
Onlara da
Sürekli başınızda. Var. Ama Fadime Hanım'ın enter, yani enteresan bu iddiası.
Ben gözümle gördüm.
Yani
al ya. Al bak bu da senin olsun.
O gördüm tabii oradaydı.
Al bunlar da senin olsun. Fadime teyze al hepsi senin olsun.
Haddini aşma. Haddini aşma.
Benim öyle senin gibi bilezikte
Kendini
bir dakika Tuğba,
falan gözüm yok.
kaybetme, kendini kaybetme.
Tuğba,
Kendine gel.
on beş tane bilezik de alsın hepsi onun olsun.
Tuğba sakin.
Ben
Ne
Aslanım bu kadar saygısızlık
istemiyorum.
yapıyorsun kızım?
olmaz.
Ben bilezik falan istemiyorum. Vallahi bak beni diskalifiye edin aslan. Ben vallahi yoruldum.
Estağfurullah.
Vallahi yoruldum. Yeter artık ya. Al, alsınlar, ben istemiyorum.
Haddini aşıyor.
Alın bırakıyorum.
Tamam sakin ol.
Vallahi bırakıyorum. Çeyrekleri de bırakayım.
Sakin ol.
Her şey bunların olsun. Ya vallahi bak oradan vurdular, yemekten vurdular, her yerden vurdular.
Nasıl olmuşsun var ya.
Vurmayın artık, günah değil mi? Ben de insan evladıyım. Vallahi parçalayacağım kendimi ya. Alsınlar bütün bilezikler onların olsun ya.
Vallahi tebrik ediyorum. Çok güzel. Hadi hadi şimdi gidersin sen.
Alkışla. Devam et.
Şovunu güzel yapıyorsun.
Devam et. Bak vallahi de girmeyeceğim.
Şovunu çok güzel yapıyorsun.
Finale falan da girmeyeceğim.
Ağlamaların arkasına sığın. Bu ne demek aslanım ya?
Vallahi girmeyeceğim. Bir de bana orada diyor ki.
Atıyor önüne kadının bilezikleri falan.
Kaç, kaçıyor işte, kaçıyor.
Ne bu hadsizlik?
Şimdi bir anlamda bir iftiraya uğramışlık durumu söz konusu.
Kaçıyor.
Aslanım ona söylemiyor ki.
Kadın uğradı.
Bu Menekşe ablayla konuşuyor. Menekşe ablanın hiç sesi çıkmıyor. Kendini savunmuyor. Dediği kelime yazıklar olsun.
Ama sonuç itibariyle bir dakika sonuç itibariyle e, onu bulmak için, Tuğba'nın tabağını bulmak için böyle bir şeyi planlı yapıyor anlamına geliyor ya. Yani bu kadın tek başına, siz bu kadını suçluyorsunuz ya Menekşe Hanım'ı. E bu bir suç hani tek başına değil bu kadın, sonucunda bir
Biz suçlamadık ya.
Nasıl anlarsa öyle anlasın.
partneri var. Öyle değil mi?
Yalan
Onunla birlikte
Ben gözümle görmedim.
ağlamakla kaçmakla
yarışıyor.
Aslanım.
Ben şu anda
Dolayısıyla
kurtaramaz kendini.
kayınvalidemin hani...
ay arkada kıyamet kopuyor.
Aslanım.
Çe Alın çeyrekleri de veriyorum. Hepsini alsın Fadime teyze. Çok altın meraklısı onlar. Onlar kullansınlar, ben kullanmayacağım. Yeter ya. Vallahi yoruldum. Sesim kalmadı. Hiç acımıyorlar. Bu da demiyorlar ki bu da bir insan evladı. Vurun havalıya yapıyorlar. Ya bir, bir kere de siz başında duruyorsunuz ya ekip olarak. Ne zaman böyle bir şey olur ki ben en çok soran gelinim.
Tuğba neyin şovunu yapıyorsun? Fanlarını oynuyorsun resmen. İki damla gözyaşı, bilezikleri çıkarıp önümüze atıyorsun. Senin karşında büyüğüm var. Fadime anne o şekilde davranamazsın. Çizgini bil, senden bunu istiyorum.
Oscar'lık vallahi.
Çok çok o sever.
Şimdi ben kadına bir şey demedim.
Böyle fanlarını oynamayı seviyor. İki damla gözyaşı.
Oscar'lık oyuncu.
Menekşe Hanım da gitmek istiyor. Menekşe Hanım aklınız kaldıysa gidin.
Sakinleş. Git bak.
Sakinleştireyim ben ya.
Hadi git.
Tuğba gururlu kızdır. Kızabilirsiniz, sevmeyebilirsiniz ama böyle saçma sapan şeylere dayanamadı. Gözyaşları içinde stüdyoyu terk etti. Fadime Hanım siz iyi misiniz? Ne yaptığınızın farkında mısınız? Lütfen konuştuğunuz kelimelere dikkat edin.
Ay buna gerek var mıydı ya?
Kendi kendilerine şey yapıyorlar Aslı Hanım.
Abarttı canım, bu kadar
Attı
Yaptığına bakar mısın?
olmaz.
bilezikleri kafalarına.
Bir duymak istiyorum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar ne oluyor?
De kimseye yapmadım. Arkada ben onun yanında her zaman oldum.
Oo.
Burada Fadime...
Şimdi bavulu falan da toplamıştır o.
Tuğba üzülme Tuğbacığım ya. Vallahi ben de çok üzgünüm. Ne olursun üzülme.
Toplan gidelim yeter artık ya.
Vallahi ben de bıraktım zaten. Ben de bıraktım ne olur kuzum ya. Canını sıkma. Senin canından hiçbir şey önemli değil Tuğbacığım ya.
Vallahi saçlarım dökülüyor artık vallahi.
Kuzum ya. Vallahi ya.
Tuğba, haklı da olabilirsin, haksız da. Ama sen kendini savunan bir kadınsın. Neden stüdyoda kalıp kendini savunmaya çalışmıyorsun? Niye dışarıya ağlayarak çıkıyorsun? Bak sen ekranlara karşı çok oynuyorsun. Şovu bırak, gel stüdyoya, orada konuşalım birlikte. Ağlamana üzülüyorum ama ağlama.
Ben, ben yapmayacaktım. Susuyordum, seviyordum bana öyle ballı çöreğim, ballı böreğim diyordu. Ama artık bitti, vallahi bitti. Yeter artık. Orada bir ayakta durup emek veriyorum. Geliyor diyor ki tuvalette duruyor.
Duydunuz değil mi?
Herkes ayakta duruyor.
Ama Fadime teyzeyi bak samimi söylüyorum. Bir, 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 bir yaptıklarının hepsini.
Ya yalandan ağlayıp bana şov yapma.
İzleyen insanlar da görüyor. Bütün olmayan tabaklara puan veren o, bir tek gelinini bulup veren o, suçlu olan biz oluyoruz.
Yeter ya. Senin nazından mı oynayacaklar?
Ya
Yeter artık ya. Bu on beş bilezik hırsı diyor.
Allah Allah. Sen mi diyeceksin yeter biz mi?
Asıl on beş bilezik hırsı sizde var.
ya Tuğbacığım sen çok stres yaptın.
Ben stres, ben stres yapmam.
Ne olursun sakin ol ya bak.
Ben hayır, ben atılan iftirayı kabul edemiyorum.
Tamam kabul etmiyorum. Ben de kabul etmiyorum da kendini çok üzüyorsun.
Yemin ediyorum kabul edemiyorum.
Bak şimdi panik atan tutacak. Ne olursun yapma Tuğba ya.
Herkesi bıktırdın ya.
Ay Fadime Hanım size Tuğba çok öfkeli. Bir de size ekstra severdi Tuğba.
Biz de ona öfkeliyiz. Her puanda başımıza çıkıyor.
Aslanım biz de onun öfkeliyiz.
Her puanda ağzımıza lafı tıkıyor.
Ben onlara iyilik yapıyorum ama ben bu yaptığım iyilikleri yine pişman edeceğim. Yine insanlık bende kalsın diye durdum ama durmayacağım.
Onlar zaten zaten pişman olacaklar onlar.
Yok, durmayacağım.
Onlar pişman olacaklar bu yaptıklarına. Çok ayıp.
Burama kadar geldi. Her gelen üstüme oynuyor. Yeni gelen, eskiler. Oradan vuruyorlar, buradan vuruyorlar. Ben de insan evladıyım. Beni de bir anne doğurdu. Artık yeter. Ben artık çok doldum. Vallahi çok bunaldım. Bak yani kendim artık yerden yere atacağım. Tansiyonlarım oynuyor. Yeter artık, durun.
Bir dakika. Arkadaşlarıma da buradan söylüyorum, ekip arkadaşlarıma. Yani en ufacık bir şey de böyle buradan çıkıp gitmek doğru mu?
Değil.
Sevmiyorum bu hareketleri.
Çocukça hareketler.
Bu da yeni bir adet. Eski köye yeni adet geldi.
Aslanım çocukça hareket.
Arkada bağırıyor.
Sinirlendim. Hop fırlattım gittim.
Allah Allah.
Aslanım siz biliyorsunuz ben burada ne hale geldim.
Bir dakika. Hani bir, bir söz var burada. Hani hayvanın ha, hatrı yoksa sahibinin hatrı olacak.
Evet.
Yani.
Evet.
Arkadaşlar lütfen Tuğba'yla Konuşur musunuz?
Kendisine saygısı yok ki buradakiler olsun.
Acil, acil stüdyoya dönsün.
Her gün aynı dertle uğraşıyoruz. Tuğba her gün sinirleniyor, ağlıyor, gidiyor.
Bir dakika. Menekşe Hanım, buyurun lütfen.
Ya Fadime Hanım bana bak. Bana bak, o kızın hakkını ben sana yedirmem. Bu kadar basit değil yani. O kadar emek verdi bak burada. O kadar uğraştık, didindik. Yani olmaz ki böyle. Onun yaptığı iyilikleri ben size helal etmiyorum.
Bizimkiler didinmiyor mu?
Gerçekten etmiyorum.
Abla ne oldu sana,
Yani.
Bizimkiler masa üstünde mi oturuyor?
gittin geldin coştun?
Yani var ya bu yaptığınız hiç olmadı.
Hepimizinki didiniyor. O da ayakta duruyor. Bu da bu da. Bir tek o mu ayakta?
Evet, hepimiz aynıyız.
Vallahi ama Tuğba'ya çok yaptınız ya.
He?
Çok uğraştınız Tuğba'yla ya.
Tuğba
Tuğba da
Olmaz böyle
herkesle
bizden
ya.
uğraşıyor.
uğraşmasın.
Ya gerçekten uğraşmaz.
Allah Allah.
Yani Menekşe Hanım'ın tuvalette yirmi beş dakika kalması sebebiyle mi biz bu duruma geldik?
Kime sinirlense valizini topluyor. Bu ne ya?
O kadar sakinleştiremedim ki hala sakinleşmedi.
Kime sinirlense valiz topluyor. Kime sinirlense şov yapıyor.
Hayır e, arkadaşlar bir dakika.
Bu ne ya?
Ay sakin olun ya. Tuğba ile konuşun, gelsin Tuğba. Haftanın finalindeyiz.
Sana her şeyi yaptı. Buradan diskalifiye bile oldunuz.
Lütfen şu bilezikleri de kaldırın.
Sen sen şu anda Mele Menekşe abla ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum.
Ya, o bizim aramızdaki bir şey. Ona hiç kimse
Olmaz ki böyle bir
Ne, bütün
karışamaz.
şey ya.
Türkiye gördü. Neyin arası?
Ama
Lütfen bir şey söylerken empati yapın. Benim için de böyle bir şey söylenilebilir mi diye. Tuğba hoş geldin. Hoş bulduk. Ablacığım yakışıyor mu? Sen bak en eski yarışmacısın burada.
Şovunu yapıyor.
Şimdi böyle bir tepki kendine yakıştırıyor musun?
Ben kendime yakıştırmıyorum ama beni artık bir yere kadar.
Tamam. Sen konuşarak kendini ifade edebilen bir gelinsin.
Ama artık bitti, konuşmalarım bitti. Anlatın.
Konuşma o zaman. Susma hakkımı kullanıyorum. Bu da bir tepkidir.
Ya mantıklı açıklamalar yapıyorum.
Ya tamam.
Hala bana diyor ki tuvalette tüyo veriyor diyor.
Ya bırak.
O kadar emeğin, düşünsenize iki yüz on dört tane bilezik almışsınız. Bir kayınvalide gelmiş diyor ki tuvaletten tüyo alıyor.
E tamam.
Ben şimdi yani nasıl kaldırabileyim? Emek, ilmek ilmek emek bunlar.
Gül geç o zaman. Mantıksız, ben buna anca gülerim de.
Evet.
Bu da bir tepkidir.
Ama bak, bakın evet. Ben artık gülmekten bıktım.
anca ağlayıcı şov yapıyor.
Çünkü ben insanlara güle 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 dedim.
Ciddiye almayacaksın Tuğba'cığım.
Hayır almaya almaya canın çıksın diyorlar artık işin sonunda. Bu kız her şeyi kaldırıyor.
Doğru. Bak burada psikolojik savaş var.
Vurun abalıya. Ben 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 çok iyi psikolojik savaşa girerim.
Unutma. Bak o psikolojik savaşta sen yenilecek kız değilsin.
Ama ben
Akıllı ol. Sen de değilsin, sen de değilsin, sen de değilsin.
ama ben yenilecek değilim diye bana bunları yapmasınlar.
Sen de bunları ciddiye alma o zaman.
Ama eminim.
Kendinden emin misin? Menekşe Hanım kendinden emin misin?
Bu kadar.
Tabii ki, tabii ki.
Ciddiye almayın. Almayın ciddiye.
Ama ciddiye almayın ama itham ağır.
Bak kötü itham, kötü söz sahibine aittir dersin, çıkarsın işin içinden.
Ben onu yapardım bak. Daha önce de yapardım. Ama Fadime teyzenin ben de yeri ayrıydı.
Bak çok güzel bir söz söyledin. Dedin ki biliyorum kişi kendinden bilir işi. Demek ki dedin siz böyle gidiyorsunuz, dinliyorsunuz ki biz de böyle yaptığımızı zannettiniz. Dedim bitti. Attın topu, o düşünsün şimdi.
Sen,
Yani burada o en çok sarılırım.
Bir dakika buyurun Fadime Hanım.
sen bana neyi söylemek istiyorsun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun Tuğba?
Ne iyilik yaptın?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
He? Ne iyilik yaptın?
Seni o kadar çok severken, sayarken, burada
Ne iyilik yaptın, iyilik yaptın.
Bak ne diyor?
sana her, herkesten çok sana sarılırken, arkada Fadime teyzem deyip yanaklarından
Evet.
Biz de sana öyle güvenirken biz de böyle bir şeyle karşılaştık.
ki ben ki ben ki ben insanlara sarılmam bile sana seni böyle içime aldım, sevdim ya.
Kime iyilik yaptıysam bir tekme yedim. Sen de bana bunu tekrar öğrettiğin için teşekkür ederim. Bundan sonra ama senin bendeki senin bendeki toleransın bitti.
Ya iyilik yaptın da ne yaptın? Yaptığını söyle be kızım. Yaptığını söyle.
Ee, Hodri meydan, savaş.
Tuğba bir dinleyebilir miyiz?
Yine başladın yüksek
Bir dakika.
Allah Allah.
yüksek konuşmaya.
Ne sordunuz demin Fadime Hanım? Bir daha sorar mısınız? Duyamadı Tuğba.
Vallahi unuttum bile, kafam karıştı ya.
Ne iyilik.
Sen bana ne iyilik
Ne iyilik yap.
Ya ne iyilik
yaptın dedin.
Ben onların hepsini
yaptın sen bana? Ne yaptın?
Bir dakika tekrar et.
Mağazalara mı götürdün? Yemeklere mi götürdün? Ee, özel bir muamele mi gördün?
her şeyi maddi olarak gördükleri için on beş bileziğe düşenin aslında kendi olduğunu buradan kanıtlıyor.
Ne yaptın sen bana? Ne yapmışsın?
Ben manevi olarak ama ben diğer türlü de hep...
Diyor ki manevi olarak diyor ben sizi sevdim.
Neyi sevdin? Kadının her defasında tadında yani neler yapıyorsun, ne laflar söylüyorsun sen.
Sevdiğin için masanın başında bana neler sayıyorsun?
Neyin sevgisi ya?
Ya Allah aşkına bırakın ya.
Sevgiyi boş ver, saygıyla hareket et o zaman Tuğba.
Bırakın Allah aşkına bırakın ya.
Tuğba her seferinde buradan çekip gidiyorsun ama bize de saygısızlık değil mi bu?
Bırakın. Seni ne ilgilendirir?
Biz seni bekliyoruz burada saatlerce.
Kendine saygı.
Bekleyeceksin.
Ne demek bekleyeceksin?
Ben git sen git ben sen de beklem.
Sen kendini...
Sana sana da bir eğer bilezik alırsan,
Ben bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tek tek konuşur
Evet.
alırsan
musunuz?
Yok ben beni dinlemiyor dinlemeyeceğim.
altına altına kırk tane itham ben de yapıştırırım.
Bir dakika dinle. Ya bir dakika dinle.
Tek tek.
Dinlemiyorum.
Tek tek.
O da bilezik alsa, aldığı on bilezik bile olsa, ona böyle bir itham yapılsa o da çıldırır.
Tamam. Hanife de konuşacak. Buyurun.
Herkes gelemez.
Ama sen böyle her sıkıştığında ay atıyorum, a, gidiyorum, beni diskalifiye edin, eleyin beni, nedir bu ya, neyin
Ya bir şey
Bir de aslanım.
şovu?
Çocukça hareketler.
Tuğba bir daha duymayacağım ağzından bu sözleri. Yapma bak. Bak ne diyor senin rakiplerin sana.
bir şey söyleyeyim mi?
Hoş mu?
İstediklerini söylesinler.
Menekşe Hanım konuşsana gelinini.
Aslanım bir de şunu söyleyeceğim.
Tuğbacığım.
Hoş mu bu?
Benim kayın...
Ben onları patlatacağım bir bir. Bak bir bir.
Patlat.
Ha sen de öyle bir şey söyledin orada.
Bir bir. Bir bir. Be- Sıra bana geldi.
Madem öyle ben de sizi patlatacağım dedim. Bu ne demek?
Sıra bana... Yok ben bekleyin aslanım. Sıra Hodri Meydan. Elenmez kalırsam Hodri Meydan.
Bildiğim bir şeyler mi var?
Elenirsem de V T R çeker gönderirim size. Hı. Ama ben onları burada rahat bırakmam.
Madem bildiğim bir şey var.
Evet, bekleyin görün.
Bekleyin görün değil mi? Vallahi eğer...
Madem öyle bekleyip göreceğiz. Dur bakalım Hanife.
Art niyetli işte.
İşte bekleyin görün.
Bir dakika eğer elenmezseniz ben gerçekten Tuğba yapacağın açıklamaları, bize vereceğin görüntüleri çok merak ediyorum.
Ben de ettim vallahi.
Hadi bakalım.